Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. BİM'de satılan İnci serisi Tutku Bulut Ekstra Konsantre Yumuşatıcıdan bahsedeceğim size. Ben daha önce bunun siyah olan paketi var. Videonun sonunda mutlaka resmini bırakırım. Şu an tükendiği için gösteremiyorum ama onun resmini çekmiştim. Hatta konuyla ilgili size video çekecektim. Bir türlü fırsat bulamadım. O da tükenince siyahını bulamadım. Bu sefer Tutku, yani kırmızı olanını aldım. Yalnız ben GünIşığı serisini daha çok beğeniyordum. Normalde BİM'de satılan bu Bulut'un işte yumuşatıcıları var. Asla güzel değil. Onları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama bu Bulut Ekstra konsantre yumuşatıcılar gerçekten İnci serisi mükemmel. Ortalama 12.95 falan genellikle fiyatı ve 60 yıkama. Fiyat performans olarak mükemmel bir ürün ve kokusuna bayılacaksınız. Gerçekten uzun süre çamaşırlarınızda, işte perdelerinizde, örtülerinizde kokusu kalıyor ve kokusu çok güzel. İşte ben daha önce Bingo Soft kullanıyordum. Bingo Soft mavi. İşte Vernel Max kullanıyordum. Ama bu İnci serisiyle tanıştıktan sonra artık pek fazla diğerlerini satın almamaya başladım. Özellikle bu İnci serisini yakalarsanız her zaman bulunmuyor BİM'lerde. Mutlaka alıp denemenizi tavsiye ederim. Zaten biz satın alırken de şöyle düşünmüştük. İşte alırız, deneriz, oldu oldu, olmadı. İşte lavaboları falan yıkarken böyle koku versin diye işte de temizleme suyunun içerisine karıştırırız falan diye düşünmüştük. Yalnız kullanıp denedikten sonra gerçekten memnun kaldık ve artık bunu da sizlerle paylaşmaya karar verdim. Denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda yorum kısmından yazabilirsiniz. Zaten kapağı şu kadarcık bir şey, gördüğünüz gibi bu kadarı yetiyor. Benim çamaşır makinem 10 kilogram. 10 kilogram çamaşır koymuyorum içerisinde. Genellikle 6 kilo, 7 kilo, 5 kilo falan oluyor. Ama çok güzel, yeterli geliyor ve çok çok kokusu kalıcı oluyor. Güzel kokuyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, siz de eğer memnun kaldıysanız veya memnun kalmadıysanız aşağıda yorum kısmından bizlere yazmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.